Ki sonbaharın gelmesiyle birlikte de e, biraz daha e, bu bakımların son noktasına getirip, bakımlar şöyle: pistlerimizdeki bozulmaları düzeltiyoruz. Onun dışında mekanik tesislerimiz hepsi elden geçiyor. Bütün işte basit yağlamadır, kontrollerdir diyelim, detayları bu şekilde. E, hepsi elden geçiyor. Tekrar testleri yapılıyor ve artık kışa hazır hale gelmiş oluyor.
Burada e, yine master projenin bize sağladığı bir avantaj var. yüz elli dört tane ciddi sayıda bir makinamız var. Suni karlama makinası. E, bunlarla bütün ana pistleri bu kar yağmadan önce e, hava şartları uygun olduğunda karlıyoruz. Alt zemini hazırlıyoruz e, ve Aralık ayına inşallah hazır ediyoruz. E, bu yüz elli dört tane suni karlama makinesi bize ciddi avantaj sağlıyor. Suyumuz e, Erciyes'te yine eriyen, geçen yılın kardan eriyen sularını alıp tekrar e, kar olarak kullanıyoruz. Hem de bu şekilde bir çevrim olmuş oluyor. En son yağan karla birlikte, havaların soğumasıyla birlikte bunları karlamamızı artıracağız. Ee, devam ettireceğiz. Aralık ayı içerisinde de inşallah sezonumuzu açacağız. Ee, kış içerisinde de yine hafta sonları, sömestrler ağırlıklı olmak üzere e, değişik faaliyetlerimiz, aktivitelerimiz, gelen kayak severleri neşelendireceğimiz etkinliklerimiz olacak. Daha önce biliyorsunuz biz dört beş yıl önce başlatmıştık Rusya, Polonya, Ukrayna buralardan. Polonya yine devam edecek. Rusya ve Ukrayna biliyorsunuz e, savaştan dolayı biraz sekteye uğradı. E, bu yıl e, biz de işte yeni pazarlar e, arayışı için dediğim gibi fuarlara katılmıştık. Çekya'yı, Çek Cumhuriyeti'ni de charter olarak başlatıyoruz. İnşallah Slovakya ve e, önümüzdeki yıllarda da diğer Avrupa ülkelerinden charterlar için e, gayret gösteriyoruz. Oteller yakın zamanda görüşme fırsatı bulduk. Çok memnunlar. E, biliyorsunuz her yıl işte bir e, savaştır, depremdir, Allah bir daha göstermesin, pandemidir, bir sıkıntılar yaşadık bu zamana kadar inşallah. Bu sene herhangi bir sıkıntı olmayacak ümit ediyoruz. Olmadığı takdirde de şu anda rezervasyonlarının e, çok iyi durumda olduğunu, hemen hemen hepsinin özellikle kış dönemini e, kapattığını söylediler.